Birçok defa kodlama kullanmadan, bilmeden web sitesi yapmayı anlatmıştım. Ama o videolarda siteyi yaptıktan sonra bir veri tabanına bağlamamıştık. Şimdi bu videonun da sponsoru olan Hostinger Horizons ile kodlama yapmadan bir web sitesi yapacağız. Sonra yine hiç kodlama yapmadan, ki istesem de yapamam, Supabase'e bağlanıp yaptığımız siteye kullanıcı girişi ekleyeceğiz. Sonra yine Hostinger'in hizmeti VPS sunucusuna n8n framework'ünü kurup yapacağımız sitenin iletişim sayfasındaki chatbot'u webhook tetikleyicisiyle n8n'e bağlayacağız. Ve bunların tümünü yine promptla ve çok kolay yapacağız. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Hostinger.com sitesindeyim. Default olarak İngilizce açıldı bende. Şuradaki İngiliz butonuna tıkladım. Açılan menüden Türkçeyi seçtim. Arayüz ve kullanım tamamen Türkçe oldu. Hostinger'in web ve uygulama dünyası ile ilgili birçok özelliği var ama bu videoda hiç kodlama bilmeden sadece prompt ile site uygulama yapabileceğimiz Horizons ve n8n VPS hosting özelliklerini göstereceğim. Konumuza giriş yapalım. Prompt ile web sitesi yapabilmek için Horizons'a tıkladım. Bambaşka bir arayüz içerisinde karşıladı beni Horizons. Mesajı da çok net. Bir fikriniz var, bugün uygulamaya koyun. Yani promptunuzu girin, web sitenizi ve uygulamanızı alın. Ben web sitesi yaptırmak istiyorum. Bu sebeple promptumu gireceğim. Burada bir şey söylemek istiyorum. Çok klişe olacak ama yapay zekalardan sonuç alabilmek için yazdığımız prompt çok önemli. İstediğimizi ne kadar detaylı ifade edebilirsek o kadar iyi sonuç alıyoruz. Yine bildiğiniz ve uyguladığınız bir şey olabilir ama ben herkes için yine tekrar edeyim. Ben böyle durumlarda önemli olduğunu düşündüğüm işlerde promptu da yapay zekaya yazdırıyorum. Yani kısaca yapmak istediğimi söylüyorum. Yapay zeka, yapay zekanın en iyi anlayabileceği şekilde veya yapabileceği şekilde promptu oluşturuyor. Detaylı prompt yazdırmak için ben Claude'u kullanacağım. Siz de istediğiniz yapay zekayı kullanabilirsiniz. Claude'a geldim ve en güçlü modeli Opus Claude 4'ü seçtim. Promptumu girdim. Ben YouTube kanalımda yapay zeka içerikleri üretiyorum. Şimdi kendim için yapay zeka bir portfolio sitesi yaptıracağım. YouTube kanalımın adresi bu. İnsanların bana soru sorabilecekleri bir iletişim sayfası olsun. Bu site şu renklerde olabilir. Bunu yapabilmem için bir prompt hazırlar mısın dedim ve gönderdim. Tamamladı gördüğünüz gibi. Aklıma gelen gelmeyen birçok şey ekledi. Bunu okuyup bunun üzerinde bir talebiniz olursa tekrar bunu Claude'a söylemek ve bu şekilde en doğru promptu hazırlamak mantıklı bir yol gibi geliyor bana. Promptu kopyaladım. Renk kodunu da ön izlemesiyle birlikte eklemiş. Horizons'a geldim. Promptumu girdim ve gönderdim. Çalışmaya başladı. Bu alttaki bölümden Enable butonu ile sesle de prompt yani talep gönderebilirsiniz. Yine image ikonuyla görseller gönderebilirsiniz. Görseller üzerinden referans almasını veya sitenize, uygulamanıza eklemesini sağlayabilirsiniz. Birazdan görsel de ekleyeceğim. Cevap verdi. Harika bir portfolio sitesi oluşturmaya başlıyorum dedi. Neler yapacağını da sıraladı. Muhteşem bir site olacak diye de müjdesini verdi. Tüm kodları yazmaya başladı. Tamamladım dedi. Şu an son rötuşları yapıyor. Site geldi. Gayet güzel görünüyor. Fotoğrafımı da eklemiş. Beni tahmin etti herhalde böyle bir tiptir diye. <laughs> Renkler çok güzel olmuş. Tam verdiğim renk kodu gibi. Arka planda talebimiz doğrultusunda küçük bir animasyon yapmış. Diğer sayfaları da yapmış. Hakkımda sayfasına uzmanlık alanlarımı eklemiş. YouTube sekmesi, arama bölümü, hizmetler eklemiş benim adıma ve son olarak iletişim sayfasını da tamamlamış. Bundan sonrası için çok basit bir kullanım var. Herhangi bir yerde revize yapmak istersek prompt olarak talebimi girmem yeterli olacak. Eğer sadece bir yazı değişikliği yapacaksak şuradaki metin düzenlemeyi aç ikonuna Tıkladığımda metin düzenleme aktif olur ve tıkladığım yerdeki yazıları manuel olarak değiştirebilirim. Logo bölümündeki Erhan Meydan yazısına tıkladım mesela. Meydanı silip sadece Erhan'ı bıraktım. Kaydede bastım. Gördüğünüz gibi güncelledi. Bu şekilde sitedeki tüm metinleri güncelleyebilirim. Bir tane de promptla revize yapayım. Geldim prompt kutucuğuna. Arka planı yazı renkleriyle uyumlu olacak şekilde turuncu yapabilir misin dedim, gönderdim. Çalışmaya başladı. Harika fikir diye beni destekledi. Bir de portakal emojisi koymuş. <laughs> Bu da çok tatlı olmuş. Tamamladı siteyi, komple turuncuya çevirdi. Bence bu da güzel oldu. Beğenmediysem, geri dönmek istersem bakın en son promptu girdiğim yerde geri al diye bir buton var. Buna tıkladığımda o son promptu girmeden önceki versiyona dönüş yapabilirim. Bir de görsellerle bir işlem yapayım. Şurada benim avatarımı kullandığı, kendi uydurduğu fotoğraf yerine kendi fotoğrafımı ekleyeyim. Image ikonuna tıkladım. Bilgisayarımdan kendi fotoğrafımı yükledim. Ana sayfadaki görseli yüklediğim görselle değiştirebilir misin? Promptumu girdim, gönderdim. Bakalım değiştirebilecek mi? Geldi gördüğünüz gibi avatarı benim yüklediğim görselle çok güzel bir şekilde değiştirdi. Benim için site tamam. Hemen şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Acaba hazırladığım bu siteyi bilgisayarıma indirebilir miyim? Cevabı evet, indirebilirsiniz. Sol üst köşedeki 3 çizgi ikonuna tıklayıp açılan menüdeki kodu dışarı aktar linkine tıklayarak tüm dosyaları bilgisayarınıza istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Tıkladım. Bilgisayarıma tüm kodları, dosyaları indirdi gördüğünüz gibi. Daha önce kod bilmeden web sitesi uygulamalar yaptığım videolarıma en çok gelen yorum şuydu. Bunun admin paneli var mı? Backend nasıl olacak? Aslında ben yapay zeka desteğiyle backend tarafının frontend'e göre çok daha kolay olduğunu düşünüyordum. Bu sebeple oralara pek girmemiştim. Sonuçta backend daha standart bir yapı. Frontend bir görsellik içeriyor. Beğenilecek bir şeyler yapabilmek çok daha zor. Backend ise çalıştığı sürece sorun yok. Kimse ilgilendirmiyor. Şimdi backend tarafına da bakalım. Bunun için sitenin verilerini bir yerde saklamalıyız. Kullanabileceğimiz en kolay platformlardan biri açık kaynaklı Supabase. Bize bir veri tabanı sunar, kullanıcı kayıtlarını, verilerini saklayabiliriz. Google, GitHub gibi giriş entegrasyonlarını yapabiliriz. Veri tabanımız için tablolar oluşturur. Görsel, video, ses gibi dosyalarımızı saklayabiliriz. Canlı veri güncellemeleri yapabiliriz. En güzel yanı SQL bilmeden de ilerleyebiliriz çünkü her şey hazır geliyor. Neyse, bu videonun konusu Supabase değil. İsterseniz ileride başka bir videoda detaylı anlatırım. Şimdi Horizons üzerinden kurduğum bu siteyi Supabase'e bağlayarak kullanıcı girişli bir yapıya dönüştüreyim. Yaptığım siteyi Supabase'e bağlamak için sağ üst köşeden Integrations'a tıkladım. Supabase göründü. Burada Supabase'e daha önce bağladığım hesabım göründü. Erhan Meydan. Size de işlemleri göstermek için yeniden bağlayacağım. Başka bir şirket ekleyin butonuna tıkladım. Az önce saydığım işlemlerin hepsini yapabilmek için izinler istiyor. Tüm izinleri verdim. Bu arada yoksa Supabase hesabınız ücretsiz olarak yine pop-up içerisinden GitHub hesabınızı bağlayarak açabilirsiniz. Create an Organization butonuna tıkladım. Organizasyon ismine Erhan Meydan Horizons dedim. Personal ve ücretsiz hesap olarak bırakıyorum. Create Organization butonuna tıkladım. Son olarak Authorize Hostinger Horizons butonuna tıkladım. Horizons hesabım ile Supabase'i birbirine bağlamış oldum.
Supabase Organization Authorized Successful uyarısı çıktı ve bağlantı tamamlanmış oldu. Şimdi web sitem için Supabase'de bir proje oluşturacağım. Yeni proje oluştur linkine tıkladım. Erhan Meydan Horizons organizasyonuna tıkladım. Project Name'e portfolio dedim. Buraya daha sonra unutmayacağınız bir şifre girmenizi istiyor. Google'ın önerdiği şifreyi seçtim. Region bölümünden size en yakın sunucuyu seçin diyor. Ben Frankfurt'u seçtim. Create New Project butonuna tıkladım. Portfolio isminde yeni projem oluştu. Web sayfama döndüm. Organizasyon yanındaki refresh ikonuna tıkladım. Portfolyom geldi. Bu sayfadayken portfolyonun yanındaki Connect butonuna tıkladım ve web sitesiyle portfolyo projemi birbirine bağlıyorum. Supabase başarıyla bağlandı bildirimi geldi. Horizon siteye Supabase kodlarını eklemeye başladı. Aslında otomatik bir prompt girmiş oldu. Please connect my Supabase project portfolio to my web site. Prompt ile çalışmaya başladı. Tamamladı. Integration'a gelip Supabase'e tıkladığımda bakın Supabase gösterge paneli ve tabloları görüntüle diye iki link geldi. Bağlantıyı kes ile de Supabase bağlantımı koparabilirim. Açıkçası ben kodlama bilmediğim için bunlarla ilgilenmiyorum. Ben bildiğim yoldan gideceğim. Horizons'ın chat'ine gidip bana login girişi yap ve arka tarafta Supabase'e bağla diyeceğim. Gerisi beni pek ilgilendirmiyor. Promptumu giriyorum. Bu site için bir login arayüzü tasarla. İnsanlar kayıt olduktan sonra girebilsinler. Kayıtları da Supabase'e bağla lütfen dedim ve gönderdim. Hemen çalışmaya başladı. Anladığını bana özetledi ve devam ediyor. Çalışmasını tamamladı. Her şey güzel görünüyor. Login tasarımı sitenin genel tasarımına uygun olmuş. Sağ üst köşeye giriş yap ve kayıt ol butonlarını eklemiş. İki buton da çalışıyor. Kayıt ol butonuna tıkladım. Mail adresim ve şifremle kayıt olmayı deneyelim bakalım başarılı olabilecek miyim? Mail adresim ve şifremi girdim. Kayıt ol butonuna tıkladım. Sağ alt köşede kayıt başarılı bildirimi çıktı. Bunu da hazırlamış. Artık siteye kayıt olmuş durumdayım. Mailime otomatik olarak bir mail onay formu gönderilmiştir diye düşünüyorum. Mailime geldim. Evet, göndermiş. Açtım maili. Confirm your mail, yani mailinizi onaylayın linkine tıkladım. Hata verdi. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi adres localhost 3000 gibi gözüküyor. Burada localhost 3000 yerine oluşturduğum sitemin adresi olması gerekiyor ki onaylayabilsin. Bunu da düzeltelim. Siteme döndüm. Önce sitemi özel bir linkle yayına alıyorum. Yayınla butonuna tıkladım. Benim için özel bir link oluşturdu. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Buradaki domain al butonuna tıklayarak domaininizi de alabilirsiniz. Linke tıkladım. Siteyi görüntüledim. Açılan sayfadan sitenin linkini de kopyaladım. Bu arada şunu da ekleyeyim. Giriş yapmadan hiçbir içerik görünmesin promptumu girdim ve gönderdim. Çalışmaya başladı. Tamamladı. Bunu da eklemiş olduk. Gördüğünüz gibi siteyle ilgili hiçbir içerik görünmüyor. Sadece giriş yapmamı bekliyor. Mail problemimi çözmeye devam edeyim. Supabase'e geldim. Soldaki menüden Authentication linkine tıkladım. Yine soldaki menüden URL Configuration linkine tıkladım. Bakın buradaki site URL'si localhost 3000 görünüyor. Bunun yerine kendi sitemin adresini yapıştırıyorum. Sonrasında Save Changes butonuna tıkladım. Şimdi mailime gidiyorum. Aynı linke tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer hata vermedi. Site açıldı. Yani onaylanmış oldu. Her şey tamam görünüyor. Şimdi sitemi yayınladığım adrese gidiyorum. Gördüğünüz gibi kayıt olmadan veya giriş yapmadan hiçbir şey görünmüyor sitede.
Mail adresimi ve şifremi girdim. Giriş yap butonuna tıkladım. Beni kullanıcı paneline yönlendirdi. Yani sitenin içine girmiş oldum. Her şey problemsiz çalışıyor. Buradaki çıkış ikonuna tıklayarak siteden çıkış yapabilirim. Şunu da göstereyim. Hostinger Horizons'ın bir yıllık paketini aldığınızda sadece Horizons gelmiyor. Yanında birkaç özellikle birlikte geliyor. Günlük mesaj sınırı yok. 50 projeye kadar çalışabilirsiniz. Bir yıllık ücretsiz hosting hizmeti, ücretsiz domain, domaininizin üzerinde çalışan 5 mail adresini de bir yıl ücretsiz kullanabilirsiniz. Son olarak Türkçe'ye dahil olmak üzere 80 dilde 7/24 destek alabilirsiniz. Bu arada Horizons'ı mobilden de kullanabilirsiniz. Onu da göstereyim. Telefonuma geldim. Hostinger panelindeyim. Horizon ile kurduğum sistemi düzenlemek için proje düzenle butonuna dokundum. Gördüğünüz gibi aynen webten ulaştığım gibi siteye ulaştım. Şunu deneyelim mesela. Hemen metin düzenleme ikonunu seçtim. Mail başlığını seçtim. Mail yerine e-posta yazdım, kaydettim. Hemen güncelledi. Buradan tekrar prompt ile siteyi güncelleyebileceğiniz, değiştirebileceğiniz chatbot'a ulaşabilirsiniz. Özetle webte yapabildiğiniz her şeyi mobilden de yapabilirsiniz. Hostinger'in Horizons özelliğiyle site oluşturmak ve içerisindeki Supabase entegrasyonu ile bir veri tabanına bağlamak böyle. Bu mantıkla full bir site oluşturabilirsiniz. Frontend'ini oluşturursunuz, backend'ini oluşturursunuz, backend'ini de Supabase'e bağlarsınız. Kabaca iş akışı böyle olur. Şimdi bu sitedeki iletişim sayfasındaki chatbot'u Hostinger'in n8n sunucusunu kullanarak bir yapay zekaya bağlayalım. Yani kabaca bir Erhan chatbot'u oluşturalım. Hostinger.com sayfasındayım. Hizmetler sekmesine geldim ve n8n VPS Hosting linkine tıkladım. Aylık 318 TL gibi bir ücretle kullanabilirsiniz. Burada görünen fiyat 24 aylık satın alırsanız aylık ödeyeceğiniz fiyat. n8n'in kendi sitesindeki ücretin yaklaşık 5 katı ucuz ve workflow çalışma başına ücret almıyor. Planınızı seçin butonuna tıkladım. 1 GPU ve 4 GB RAM'lik paket yeterli olur. Siz isterseniz yükseltebilirsiniz. Periyodu bir aylık seçtim ve ödemeyi tamamlayarak paketimi aktif ettim. VPS'te oturum açabilmek için bir şifre istiyor. Buraya şifremi girdim. Devam et butonuna tıkladım. Son aşamaya geldim. Kurulumu tamamla butonuna tıkladım ve sunucum kurulmaya başladı. Yaklaşık 5 dakika sürecekmiş. Tebrikler, hazırsınız sayfası geldi. VPS'i yönet butonuna tıkladım. Birkaç bilgi istedi. Bilgileri girdim. Kaydet butonuna tıkladım. Her şey hazır. n8n'im kuruldu. Uygulamayı yönet butonuna tıkladım. n8n'in arayüzüne kavuştuk. n8n'de kullanacağım mail adresim, adım, soyadım ve şifre bilgilerimi girip Next butonuna tıkladım. n8n'in anket soruları geldi. Get Started butonuna tıklayarak geçtim. Send me a free license key bölümü geldi. Buna ihtiyacım yok şimdilik. Skip linkine tıklayarak burayı da geçtim. Sonunda n8n'ime ulaştım. Şöyle bir hatırlayalım. Ne yapacaktık? Oluşturduğum web sitesinin iletişim sayfasındaki mesaj bölümünü bir chatbot alanına dönüştüreceğim. İnsanlar buradan soru soracaklar. Bu soru n8n'deki iş akışıma gelecek. Oradaki yapay zeka bu soruyu cevaplayacak. Cevap geri chatbotuma gelecek. Başka soru sorarsa yine bu şekilde chat devam edecek. Önce n8n'e geldim. Chatbot'u anlık olarak takip edebilecek, bir mesaj girildiğinde hemen kapabilecek tetikleyici webhook. Aktif olarak sistemdeki chat'i dinleyecek. Add First Step butonuna tıkladım. Sağda tetikleyiciler açıldı. Bunların hepsinin nasıl ne işe yaradıklarını çok detaylı anlatmıştım. O videonun da linkini buraya bırakıyorum. On Webhook Call tetikleyicisine tıkladım. Ekledi ve paneli açıldı.
HTTP metoduna geldim. Buradan post'u seçeceğim. Get de olabilir ama post daha güvenli. Bu sebeple post'u seçiyorum. Bu yaptığım gibi bir chatbot iş akışı kuracaksanız her zaman rahatlıkla post'u seçebilirsiniz. Buraya tıkladım ve webhook post adresimi kopyaladım. Şimdi Horizon'a geldim. Prompt bölümüne kullanıcı gönder butonuna tıkladığında şu adrese bilgileri webhook olarak gönder dedim. Kopyaladığım adresimi de yapıştırdım. Çalışmaya başladı. Tamamlandı. Artık belirttiğiniz adrese güvenli bir şekilde verileri gönderiyor dedi. Bakalım çalışıyor mu? n8n'e geldim. Listening for Event'i açtım. Yani bir şey geldiğinde hemen yakalasın diye dinlenme moduna geçirmiş oldum. Web siteme geldim. İletişim sayfasındaki mesaj gönderin formunu dolduruyorum. Mesaj gönder butonuna tıkladım. Hemen sağ alt köşede gönderildi bildirimi geldi. Bakalım n8n'e gelmiş mi? Geldim n8n'e, gördüğünüz gibi girdiğim bilgileri yakalamış. Body bölümünde name, email, subject, message olarak görüyorum. Harika çalışıyor. Şimdi bu iletişim sayfasını bir chatbot gibi tasarlatalım. Böyle adını, soyadını, ikametgahını gir gibi chatbot olmaz. Hemen giriyorum promptumu. Bu mesaj bölümünü bir chatbot gibi düzenleyebilir misin? Webhook mesajı gönderecek, sonra gelen cevabı da gönderecek dedim ve gönderdim. Görevine başladı, tamamladı. Harika oldu bence. Yapay zeka asistan başlığında bir chatbot arayüzü yapmış oldu. Merhaba, ben Erhan'ın yapay zeka asistanıyım. Size nasıl yardımcı olabilirim diye de bir karşılama mesajı hazırlamış. Güzel. Hemen bunu da test edelim. n8n'e geldim. Webhook'un yine dinlemesini açtım. Siteme geldim ve bir soru promptu girdim. C+ kodlaması için hangi yapay zeka modelini önerirsin dedim, gönderdim. Hemen workflow was started uyarısı geldi. Demek ki çalışıyor. n8n'e bakalım. Buraya da gelmiş. Hatta login de olduğum için mail adresimi de göndermiş bilgi olarak. Şimdi benim adıma cevap verebilecek bir yapay zeka modeli koyalım. Webhook'un yanındaki artı ikonuna tıkladım. Sağda açılan önerilerden AI node'unu ekledim. Hemen paneli açıldı. Source yani promptun kaynağı. Aslında yapay zekaya gönderilecek soru. Sorunun nereden geleceğini belirleyeceğim. Bu sebeple define below yani aşağıdaki belirleyeceğimi seçtim. Prompt aslında chatbot'tan gelen soru olacak. Dolayısıyla onu direkt buraya basarsam promptu vermiş olacak. Bu sebeple soldaki menüden message değişkenini tutup buraya sürükledim. Bakın sorunun ön izlemesi de göründü. Doğru çalışıyor. Artık chatbot'a ne gelirse buraya basacak. Şimdi sistem promptumu gireyim. Yani modele kim olduğunu ve görevinin ne olduğunu söyleyeceğiz. Sen bir yapay zeka uzmanısın. Gelen sorulara eğlenceli, esprili ve tabii ki doğru şekilde cevap vermelisin. Adın Erhan AI dedim. Döndüm Canvas'a. Şimdi AI agent'ıma bir yapay zeka modeli bağlayayım. Chat modelinin artı ikonuna tıkladım. Sağ taraftaki modelde gördüğünüz gibi bir sürü chat modeli açıldı. Ben OpenAI'yi seçiyorum. Paneli açıldı. Şimdi API'mi gireceğim. API'mi almak için platform.openai.com adresine geldim. Soldaki menüden API Keys linkine tıkladım. Create New Secret Key butonuna tıkladım ve açılan pop-up'ta n8n adını verdim. Create Secret Key butonuna tıkladım. API anahtarımı verdi. Copy butonuna tıklayıp kopyaladım. Done butonuna tıklayıp kapattım. n8n'e geldim. Select Credential linkine tıkladım ve menüden Create New Credential linkine tıkladım. API'mi gireceğim. Pop-up açıldı. API anahtarımı girdim ve Save butonuna tıkladım. Biraz bekledim. Connection tested successful mesajı göründü. Bağlantı sağlandı. Pop-up panelimi kapattım.
From list menüsünden modelimi seçebilirim. ChatGPT 4.1 mini olsun. <laughs> Çok yazmasın taksimetre. Kapattım paneli. Yapay zeka modelim ve AI Agent'ım kurulmuş durumda. Şimdi webhook'tan mesaj gelecek. AI Agent yapay zeka cevabı hazırlayacak. Sonrasında cevabı geri göndermemiz gerekiyor. Bunun için Respond to Webhook nodunu eklemeliyim. AI Agent nodunun yanındaki artı ikonuna tıkladım. Aramaya Respo yazdığım anda Respond to Webhook nodu geldi. Tıkladım üzerine. Burada bir şey değiştirmiyorum. Sadece ilk giriş webhook'una geldim. Panelini açtım. Cevabı gönderebilmesi için Respond sekmesinden Using Respond to Webhook nodunu seçiyorum. Böylece yanıtı gönderebilecek. Şimdi her şey hazır. Execute Workflow butonuna bastım ve test olarak çalıştırdım. Şimdi webhook dinlemeye başladı. Chatbot'tan soru bekliyor. Geldim sistemdeki chatbot'a bir önceki soruyu kopyaladım. C+ kodlaması için hangi yapay zeka modelini önerirsin dedim, gönderdim. Cevap hemen geldi. Mesajınız alındı. En kısa sürede size dönüş yapacağım dedi. Pek yapay zekanın vereceği bir cevap değil bu. Biraz şüphelendim açıkçası. Bakalım n8n'de durum ne olmuş. Geldim n8n'e, her şey çalışıyor gibi görünüyor. Respond ve webhook noduna tıkladım. Burada cevabı vermiş yapay zeka ama o cevap chatbot'a yansımadı. Burada daha uzun cevap vermiş. Burası önemli. Bunu düzeltmemiz lazım. Geldim hemen Horizons'a, sorunumu samimice aktarıyorum. Bakalım çözüm önerisi ne olacak? Response webhook'tan yapay zekanın hazırladığı cevabı görüyorum ama chatbot'a gelmiyor. Sadece şu cevabı veriyor. Mesajınız alındı. En kısa sürede size dönüş yapacağım dedim ve gönderdim. Vay, hemen çözüyorum dedi. Çok <laughs> rahatlatıyor bu cevaplar insanı ya. Çözdüm dedi. Bakalım deneyelim çözmüş mü? n8n'e döndüm. Tekrar çalıştırdım workflow'u. Chatbot mesajını bekliyor. Geldim iletişim sayfama. Aynı prompt'u girdim ve gönderdim. Cevap geldi. Harika, sistem çalıştı. Tam istediğim gibi hafif esprili bir şekilde yazmış ve OpenAI Codex'e önermiş. Güzel, her şey çalışır durumda. Şimdi bunu sürekli çalışır hale getirmek için önce workflow'u burada kaydediyorum. Sonra buradaki checkbox'ı aktif hale getiriyorum. Son olarak webhook node'unun ayarlarına geliyorum. Denemelerimizi test URL'den yapmıştık. Çalıştığına emin olduk. Şimdi projeyi yayınlamak için diğer sekmedeki Production URL'yi almalıyız. Tıkladım Production URL sekmesine. Kopyaladım linki ve Horizons'a geldim. Linki girdim. Kendisine daha önce söylediğim için biliyordu linki replace edeceğini. O sebeple yazmadım. Siz linki girerken girdiğiniz linkin Production URL olduğunu ve test URL ile değiştirilmesi gerektiğini söylersiniz. Değişim tamamlandı. Artık chatbotum hazır. Selam yazdım. Hemen cevap geldi. Ne haber dedim. Yine hemen cevap geldi. <laughs> Süper, harika bir şekilde çalışıyor. Hostinger'in n8n sunucusu da böyle çalışıyor. Bundan sonrasını siz isterseniz geliştirebilirsiniz. Hafıza ekleyebilirsiniz. Tüm konuşmaları aklında tutar. RAG kullanarak kendi bilgilerinizle modeli eğitebilirsiniz. Sizin tarzınızda cevap verebilir. Ben belki bunu yapabilirim. YouTube kanalımdaki videolarla modeli eğitirim ve benim orada bir şekilde bir chatbotum oluşabilir. Ne bileyim, mail falan gönderebilirsiniz. Neyse, son olarak bütçelere bakalım ve videoyu sonlandıralım. Öncelikle Horizons'ın fiyatı bir yıllık satın alımlarda aylık 274 TL'ye geliyor. Ayda 30 mesaj gönderebiliyorsunuz. 30 soru, prompt, artık ne derseniz. Sitenizi de bu 30 mesaj içerisinde güncelleyebilirsiniz. Bu arada günlük bir sınır yok. İsterseniz 30 mesajı bir günde de bitirebilirsiniz. Bir yıllık satın alım yaptığınızda daha önce dediğim gibi bir yıllık hosting ve domain ücretsiz veriliyor. 30 gün içerisinde de para iadesi varmış, bakarsınız. Aynı şekilde bir yıllık satın alımlarda aylık 70 mesajlık paketi 548 TL, 200 mesajlık paketi 1567 TL, 400 mesajlık paketi 3133 TL'ye geliyor. n8n hosting fiyatlarını da söylemiştim zaten. Aylık 318 TL'den başlayıp yukarı doğru çıkıyor. Bu arada tüm bu fiyatlar KDV hariç fiyatlar, %20 de KDV eklenecek. Ama iyi de bir haberim var. Erhan Meydan kodunu kullanarak %10 indirim alabilirsiniz. Hemen nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Hostinger Horizons ana sayfasındayım. Fiyatlara geldim. Explorer planını seçtim. Sepetim geldi. Dönem default olarak 12 ay seçili geliyor. Bunu bir ay olarak değiştiriyorum. Fiyat 392 TL oldu. Kupon kodunuz mu var linkine tıkladım. Kupon kodu girin kutucuğuna Erhan Meydan yazdım. Uygula butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi %10 indirim hemen uygulandı. Teşekkürler Hostinger. Siz de denersiniz. Paketler yetersiz kalırsa üst paketlere doğru çıkarsınız. Gördüğünüz gibi artık hayal ettiğiniz her şeyi yapabilmek için kod bilmenize gerek yok. Yapay zeka fikirlerimizle teknoloji arasında bir köprü oldu. Artık tek ihtiyacımız olan şey fikir ve onu hayata geçirebilmek için biraz emek. Hostinger bu noktada harika bir iş çıkarmış bence. Her şeyi tek bir yerden kullanabiliyorsunuz. Kendilerine de çok teşekkür ederim. Bizler için bir indirim kodu sağladılar. Videonun açıklamasındaki link üzerinden Erhan Meydan kodunu kullanarak %10 indirimle hemen satın alabilirsiniz. Hadi başarılar, kolaylıklar dilerim.